Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi ben her gün deney videoyu çekiyorum. Bu videoda da çok güzel bir deney yapacağız. Bu deneyde sizin için balık yüzdüreceğim. Hazırsanız deneyimize başlayalım. Bu deneyde ne tamamen anlatayım size. Plastik ve kaşık, su tahtası kalemi ve bir kol su çok koy koy diyor. Hazırsanız şimdi başlayalım. Kaşığın üstüne şimdi istediğimizi hazırlayacağız arkadaşlar. Ama ben balık yapmak istiyorum. Balık yapmayı bilmiyorum. Baba benim için yapar mısın? Evet arkadaşlar, babam benim için yaptı. Şimdi bunu suya indireceğiz. Suda yüzeceğiz. Ya da suya indiriyoruz. Arkadaşlar üç tane balığımız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok yavaş olmamız lazım. Oldu. Evet arkadaşlar, benim balığımın bir tanesi kıyıda. Evet arkadaşlar, yemin yazdım. Şimdi bunu suya izleyeceğiz. Evet, suda yüzüyor. Evet arkadaşlar, bu, bu deneyimizde çok başarılı geçti. Arkadaşlar ben bu deneyi çok beğendim. Siz de benim gibi yerinde yapmak istiyorsanız beni takip edin. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.